Hiç kaderinde daha büyük bir şey varmış gibi hissettin mi? Hayatımızda bizi aşan ve tanımlamaya çalıştığımız şeylerin olduğunu hissettiğimiz belirli anlar vardır. Bazen bu duygular hayatımız boyunca bizi takip eder ve çoğu bilmeden rutinlerimizden çok daha büyük bir amaca yöneliktir. Üzücü olan şu ki çoğu insan ilerlemek, risk almak, maceralara atılmak, yeni yerler keşfetmek ve yeni insanlarla tanışmak yerine sürprizler yaşamadan günlük hayatını yaşamayı tercih ediyor. Bir nedenden dolayı bu tür şeylerden etkilenmezler. Belki meşgul olduklarından ya da sadece istemedikleri için. Ama bir şekilde daha yükseği hedeflememizi sağlayacak olan potansiyelimizi keşfetmemiz önemlidir. Bu videoda sana bu dünyada iz bırakman gerekip gerekmediğini gösterebilecek bazı işaretlerden bahsedeceğim. Bazı şeyleri nasıl bildiğini söyleyemezsin. Sadece bilirsin. Vizyonerler, vizyonlarını dış dünyadan veya insanların onlara anlattıklarından almazlar. Vizyonları kendilerine en doğal görünen şeyi oluşturmak için içsel bir aktarımdan gelir. Oluşturmaları gereken şeyler hakkındaki bu bilgi evrene anlam ve değer katar. Buna sezgi veya derin inanç diyebilirsin. Ancak dünyada büyük şeyler yapman gerekiyorsa bu bilgi kendini göstermeye ve sana ne istediğini söylemeye devam edecektir. İdealist bir insansın. Dünyada inişler ve çıkışlar olabilir. Ama sen her durumda bardağın dolu tarafını görmeyi tercih edersin. Hayatında kendini çaresiz hissedebileceğin veya etrafında olup bitenleri kontrol edemediğin zamanlar vardır. Ancak işler biraz karmaşık olsa bile bu felaketin ortasında bir yerlerde her zaman umut ışığını görürsün. İnsanlar genellikle yeni fikirler için senden tavsiye alırlar ve böylece herkesin geleceğini iyileştirirsin. Yaptığın işi o kadar çok seviyorsun ki karşılığında hiçbir şey beklemeden yapabilirsin. Hayatta büyük şeyler başaran insanlar sevdikleri şeyleri yaparak başlarlar ve sonunda yaptıkları işi severler. İşlerini o kadar çok seviyorlar ki bazen karşılık bile beklemezler. Yaptıklarının gelecekte onlara çok büyük miktarda geri döneceğini bilirler. Sana emanet edilen her görev senin için bir tutku olur. Çoğu kişinin nefret edeceği görevlerde bile onu sevmenin bir yolunu bulursun.
Şefkatlisin. Çok tutkulu ve şefkatli birisin. İnsanları önemsiyorsun ve onlara yardım etmek için elinden geleni yapıyorsun. Hayatta sevdiğin şeyler senin için paha biçilemez ve bu yüzden karşılık beklemeden yardımını sunuyorsun. İnsanları gülümseterek, onlara yeni ve harika şeyler öğreterek, çevrendeki dünyaya ilham vererek zaten bu dünyadaki büyük amacından birini yerine getiriyorsun. Empatik bir kişisin. Hem başkalarının hem de tüm dünyanın duygularını aynı anda hissedebilirsin. Tüm bu duyguları anlama ve analiz etme yeteneğinle empati kurmak zordur. Bazen paylaşmak istediğin düşünce sayısından bunalmış hissedebilirsin. Yine de en çok ihtiyaç duydukları anda hem arkadaşlarının hem de gezegenin yanındasın. Ayrıca ihtiyacı olan birine yardım etmek için her şeyi bırakmak istediğin zamanlar bile olabilir. İlham aldığın zaman harekete geçersin. Bazen projeleri yarım bırakırsın. Onları bitirmek istemediğin için değil, sadece yaratıcı yönünü yeniden canlandırmak için doğru anı veya doğru ilham kaynağını beklediğin için. Mükemmelliği seviyorsun. Yaptığın her şeye tüm kalbini koyuyorsun. Bu inanılmaz şeylere yol açabilir. Sen özünde bir girişimcisin. Çoğu zaman başkaları için çalışmaktan hoşlanmazsın. Becerilerini daha iyi ve daha büyük ölçekte kullanacağını düşünürsün. Bu, günün sonunda hayal kırıklığına uğramana neden olabilir. Çünkü dünyaya çok daha anlamlı bir şekilde katkıda bulunacağını biliyorsun. Yeterince iyi olmak istersin. Ne yaparsan yap, her zaman daha fazlasını yapmak zorunda hissedersin. İşinde, yaşamında ve yaptığın her şeyde en iyisi olmak istersin. Çünkü yapmazsan hiçbir şeyi başaramamış gibi düşünürsün. Sıradanlığa razı olmuyorsun ve statüyü kabul etmiyorsun. Olumlu davranışların var. Çoğu insan hayatlarının en kötü zamanlarına odaklanırken sen her zaman her şeyin yoluna gireceği hissine kapılırsın. İşler istediğin gibi gitmese bile iyi şeylerin ortaya çıkacağını biliyorsun. Yeni bilgiler arıyorsun. Yeni şeyler öğrenmek hayatını daha iyi bir şekilde yaşamanı sağlar. Başkaları böyle bir durumu gülünç olarak görse de sen onu bir öğrenme deneyimi olarak görüyorsun. Bu da seni düşündüğün her şey için ideal aday yapıyor.
Çok fazla fikrin var. Diğerleri düşünmeye çalışırken fikirlerinin kaybolduğunu görür. Ama sen fikirlerinin zihninde birikmeye devam ettiğini görürsün. Tabii ki bu inanılmaz. Ancak ilhamın içinde kaybolmamalısın. Aynı anda birkaç harika fikre bağlı kalırsan hızla gelişeceksin. Çabalarını en iyi fikrine odaklayabilirsin. En iyi fikirlerine odaklanmayı asla kaybetmezsin. Zihnimiz genellikle birçok fikirle çevrilidir. Ancak başarılı insanlar önceliklerini ayırt edebilirler. Boş şeylere zaman harcamak yerine önemli olanlara odaklanırlar. Başkalarının büyümesine yardımcı olursun. Bu, değişiklik yapmak için burada olduğunun kesin bir işaretidir. Karşılığında hiçbir şey beklemeden diğer insanlara yardım etmek için kendi yolunun dışına çıkma cesaretine sahip olmaktır. İyi işler yap ve senden daha az şanslı olan insanlara yardım et. Başkalarının hayatlarında bir fark yaratarak dünyada bir iz bırakabilirsin. Risk almaktan korkmuyorsun. Büyük liderler, düşünürler, girişimciler ve oyunun kurallarını değiştiren kişiler başarısızlığı kucaklar ve hatalarından ders alır. Acı bir gerçek ama hayatta risk almazsan asla büyük zirvelere ulaşamazsın. Ruhumuzun heyecanını dinlememize izin verirsek hepimiz harika şeyler yapabiliriz. Mükemmel zamanlamayı bıraktığımızda ve çok geçin mevcut olmadığını fark ettiğimizde bu gerçekliğin harika bir yükselişe dönüşmesine izin vermek daha kolay hale gelir. Hayatında seni daha büyük bir şeye çağıran başka hangi işaretleri gördün? Yorumlarda benimle paylaşabilirsin.